Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte çekiliş yapıyoruz. Evet. Clash of Clans çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Hesapta her şey full. Evet. Belediye 5 6 oluyor 17 saat sonra. Hesapta her şey full dediğim gibi. Maden full. Top da full. Yani her şey full. Okçu Kulesi'ne bakıyoruz. Okçu Kulesi de full arkadaşlar. Şimdi evet, her şey full yani dediğim gibi. Kışla falan her şey full arkadaşlar. Lan dur. Ha, bilgisayardan şey yaptım da. Evet arkadaşlar, yan köyü çok fazla şey yapmadım yani, çok fazla bakmadım çünkü 3 tane ordu kamp varmış burada. Yani çok fazla bakımlı değil yani köy işte arkadaşlar. Ama burada işte verirken arkadaşımıza arkadaşlar şöyle yanlardaki çöpleri falan filan kaldıracağım. Arkadaşlar şurada bir tane renkli ağaç var. Onun adı neymiş? Noel ne lan? Noel ağacıymış arkadaşlar. Noel ağacını kaldırmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Bir de burada hazine var. O ganimet. <laughs> O 2 milyon varmış. Tamam. Bir de arkadaşlar burası da dolu. Hazineye dolu arkadaşlar. Bence alan arkadaşımız yaşadı. İstediği gibi harcayabilir yani. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Katılım şartları da YouTube kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek, yorumlara Instagram adresinizi yazmak, bir de beni Instagram'dan takip etmek, Instagram'ım açıklamada.